Çoğu köpek sahibi bazı gıdaların köpek dostları için güvenli olup olmadığını maalesef bilmiyor. Bu bilgi eksikliği yüzünden köpeğinize yanlışlıkla zararlı bir sebze, meyve veya baharat vererek zehirlenmesine, sindirim sorunları yaşamasına sebep olmanız gayet olasıdır ki bu da maalesef acil veteriner ziyaretleriyle sonuçlanacaktır. Köpeğinizin böyle sağlık sorunları yaşamasını istemiyorsanız ne güvenli ne değil detaylarıyla anlatacağım bu videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hadi başlayalım. İlk olarak baharatlardan söz edelim. Köpeğinize güvenle verebileceğiniz baharatlardan biri tarçındır. Tarçın, enfeksiyon önleyici özelliklere sahiptir ve köpeğinize çiğnemesi için gönül rahatlığıyla bir tarçın çubuğu verebilirsiniz. Eğer yutmasından veya bir şekilde kendine zarar vermesinden endişe ediyorsanız, öğütülmüş tarçın da kullanabilirsiniz. Tarçını direkt olarak mamasına ya da kendi hazırladığınız ödül mamalarına güvenle ekleyebilirsiniz. Köpeğiniz için güvenli olan bir diğer baharatsa zencefildir. Zencefil, mide bulantısını önlemeye ve sindirim sistemini rahatlatmaya yardımcı özelliklere sahiptir. Örneğin köpeğiniz araba yolculukları sırasında mide bulantısı yaşıyorsa, yola çıkmadan yarım saat önce az miktarda zencefil verebilirsiniz. Köpek dostunuza zencefili taze olarak küçük miktarlarda verebilir, yiyeceklerine, ödüllerine, hatta suyuna ekleyebilirsiniz. Ayrıca mide rahatsızlıklarını hafifletmek için de az miktarda zencefil kullanabilirsiniz. Zerdeçalsa köpeğinize çok küçük miktarlarda verebileceğiniz bir diğer faydalı baharattır. Kalp ve damar sağlığını desteklerken metabolizmayı da hızlandırır. Zerdeçal birçok diyet takviyesinde bulunan güçlü bir süper besindir. Az miktarda verilebilir. Unutmayın, köpekler bu saydığım baharatlara karşı alerjik reaksiyon veya hassasiyet gösterebilir. Bu yüzden bu baharatları dikkatli bir şekilde ve küçük miktarlarla vermeniz daha doğru olacaktır. Tepkisini gözlemleyerek miktarı ona göre ayarlayabilirsiniz. Köpekler için en çok tercih edilen ürünlerden biri de fıstık ezmesidir. Fıstık ezmesi iyi bir protein, B ve E vitaminleriyle tekli doymamış yağ kaynağıdır. Ancak çoğu fıstık ezmesi üreticisi ürünlerine tuz, şeker, palm yağı ve köpekler için toksik olan ksilitol gibi maddeler eklemektedir. Bu yüzden fıstık ezmesi alırken içerik etiketini dikkatli bir şekilde kontrol edin. En güvenli seçenek fıstık ezmesini evde kendiniz hazırlamaktır aslında. Ancak böylece içeriğinden emin olabilirsiniz. Porsiyonlama konusuna gelince, köpeğinize aşırı miktarda fıstık ezmesi vermemeniz gerekir. Günlük kullanım için yarım çay kaşığı yeterli olacaktır. Ayrıca fıstık ezmesi bazı köpeklerde alerjik reaksiyona yol açabileceği için köpeğinizin tepkisini dikkatlice gözlemleyin.
Fıstık ezmesi sindirim sistemi sorunları olan hayvanlara asla verilmemelidir. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Unutmayın, köpeklerin sağlıklı bir yaşam için aslında fıstık ezmesi tüketme ihtiyaçları yoktur. Verecekseniz de kontrollü bir şekilde ve ödül amaçlı olarak vermeniz daha doğru olacaktır. Fıstık ezmesi köpeğinize yutturmanız gereken haplar olduğunda oldukça kullanışlıdır. Hapı bir kaşığın üzerine koyup üzerini fıstık ezmesiyle örtün ve o şekilde köpek dostunuza verin. Toz formda olan veya köpeğinizi kandıramayacağınız ilaçlar için de parçalı fıstık ezmesi kullanabilirsiniz. Öncesinde veterinize danışmayı unutmayın. Şimdi de sebzelere geçelim. Köpek dostunuza hangi sebzeleri yedirebileceğinizi biliyor musunuz? Havuç, balkabağı, brokoli, karnabahar, beyaz lahana, salatalık ve az miktarda domates. Köpeğiniz için uygun sebzeler arasındadır. Bu sebzelerden bazıları çiğ olarak verilebilirken bazıları ise pişirilerek verilmelidir. Pişirme işlemi ne işe yarar? Sindirilebilirliği artırır. Sebzeleri az kavrulmuş veya tamamen pişmiş sebzeler olarak verirseniz köpek dostunuz bunları çok daha kolay sindirecektir. Çiğ sebzeler daha yoğun lif içerdiğinden sindirilmeleri daha zor olacaktır ve dolayısıyla bu çok da iyi sonlanmayacaktır. Lahana ve patlıcan gibi sebzelerin sadece haşlanarak veya buharda pişirilerek verilmesi tavsiye edilir. Şimdi meyvelere geçelim. Köpeklere şu anda marketlerde bulunan çoğu meyve verilebilir. Kayısı, erik, kiraz, karpuz, kavun ve elma bu meyveler arasındadır. Ama çekirdekli meyveleri mutlaka çekirdeklerini çıkararak verin. Köpeklere çekirdekli meyveler verilmemelidir. Kırmızı meyvelerden bahsetmek gerekirse, köpeklere hemen hemen mevcut tüm kırmızı meyveler verilebilir. Mesela ahududu, yaban mersini ve süper gıda olarak adlandırabileceğimiz diğer meyveler. Meyveler günlük beslenme miktarının yüzde iki üçten fazlasını oluşturmamalıdır. Isı görmeleri gerekmez ve kurutulmuş halde de verilebilirler.
Meyveyi neden veriyoruz? Vitamin alması için mi yoksa sindirimi iyileştirmek amacıyla mı?
Şöyle anlatayım. Köpekler için ideal olarak kabul edilen BARF diyetine baktığımızda bu beslenme şeklinin yaklaşık yüzde onunun sebze ve meyve içermesi gerektiğini görüyoruz. Bu oran biraz daha fazla sebze, biraz daha az meyve şeklinde olmalıdır. Meyveler vitamin açısından zengin süper gıdalar olarak değerlendirilir. Vahşi doğadaki bir kurdun davranışlarını düşünürsek, ana besini av olsa da zaman zaman meyvelerin tadını çıkartırken vücudundaki vitamin ihtiyacını karşılar. Mesela biraz kızılcık yiyebilir. Ayrıca bazı durumlarda kurtlar avlarının daha önce tüketmiş olduğu meyve ve sebzelerden de faydalanabilirler. Bu yüzden köpeklerin vücutları bu tür besinlere gayet uyumludur. BARF diyeti uygulayanlar tariflerine hep az miktarda meyve ve sebze ekler.
Siz de köpek dostunuza meyve ikram etmek istiyorsanız beğen tuşuna basın. Şimdi de yumurtaya geçelim. Yumurta gerçekten süper gıdadır. Vitamin ve mineral deposudur ve köpeğinize çiğ olarak bile verebilirsiniz. Çiğ yumurta konusunda çoğu kişinin endişesi salmonella riskidir. Ancak köpeğinizin sindirim sistemi çiğ yumurta yemeye gayet uyumludur. Yumurtalarda bakteri bulunsa bile köpeğinizin kısa sindirim sistemi bu bakterilerin çoğalmasına ve kan dolaşımına girerek zarar vermesine izin vermeyecek kadar hızlı çalışır. Bu nedenle vahşi doğada kurtlar bazen leş bile yiyebilir. Tavuk yumurtası ve salmonella konusunda endişeleniyorsanız köpeğinize bıldırcın yumurtası vermeyi tercih edebilirsiniz. Bıldırcın yumurtaları daha yüksek bir sıcaklıkta oluştuğu için salmonella içermez. Yumurtayı çiğ olarak kabuğuyla birlikte verebilirsiniz. Bu protein, sarısındaki vitaminler ve kabuğundaki kalsiyumla köpeğiniz için eksiksiz bir besin sağlar. Bazılarınız protein, yumurta sarısı ve biyotin dengesi konusunda endişe duyuyor olabilir. Ancak yumurtalar protein ve sarısıyla birlikte bütün olarak tüketildiğinde sorun yaratmayacaktır. Yine de yumurta bazı köpeklerde alerjiye neden olabilir. Bu yüzden dikkatli bir şekilde ve kademeli olarak diyetlerine eklemelisiniz. İlk olarak küçük bir bıldırcın yumurtası, ardından iki tane ve sonunda bir de tavuk yumurtası deneyin. Eğer alerjik bir reaksiyon gözlemlemezseniz her şey yolunda demektir. Peki köpeğinize neleri vermemelisiniz? Hangi gıdalar yasaktır? Sebzelerden başlayalım. Soğan, sarımsak, patates filizi ve baklagiller köpekler için uygun değildir. Bu gıdaları hiçbir koşulda köpeğinize vermemelisiniz.
Verirsem ne olur? Bana ne yaparsın?
Köpeğinize soğan, sarımsak ve fasulye verin de ne olacağını görün. Şaka şaka. Bunu sakın yapmayın. Bu tür gıdalar köpeğinizde zehirlenme, alerjik reaksiyonlar ve sindirim bozukluklarına yol açabilir. Köpeğiniz için toksik olabileceklerden kesinlikle bu gıdalarla denemeler yapmayın. Hatta hiçbir şekilde köpeğinize vermeyin derim. Pişmiş veya işlenmiş hallerini bile. Şimdi pet shoplardan satın alabileceğiniz ödül mamalarına geçelim. Bu ödüller güvenli ve oldukça cazip görünseler de evcil dostunuza vermeniz pek de iyi bir fikir olmayabilir. İlk olarak çiğ deriden yapılan ödüllerden bahsedelim. Çoğu zaman parlak, beyaz renkli olup bazen de bir çeşit et katmanıyla kaplanmış olabilirler. Bu ödüller diğerlerinden kolayca ayırt edilir. Bunlar önce beyazlatma, sonra da yumuşatma işlemlerinden geçerek ciddi miktarda kimyasallar kullanılarak üretilir. Bu nedenle köpeğinize bu tür ödüller vermenizi önermiyoruz. Herhangi bir fayda sağlamayacağı gibi fazla tüketildiğinde de büyük bir ameliyat gerektirebilecek ciddi bir bağırsak tıkanıklığına yol açabilirler. Dışarıdan ödül gibi görünse de köpeğiniz için zararlı olabilecek bir şey kemiklerdir. Sofrada kalan ve pişirme işleminden geçmiş, genellikle insan tüketiminden arta kalan bu kemik parçaları köpeklere ciddi zararlar verebilir.
Öncelikle bu tür kemiklerde et kalıntısı bulunmadığından köpek için zaten kemirecek bir şey yoktur. Ayrıca köpeğiniz böyle bir kemiği, hatta küçük bir parçasını bile yuttuğunda mide asidi maalesef bu pişmiş kemiği parçalayamaz. Kemik midesinde adeta bir taş gibi sertleşir. Bu da köpeğinizin böyle bir kemiği ya da kemik parçasını yutması halinde başına gelebilecek en kötü şeydir. Bu tür kemikler sindirim sistemi kanalında sıkışabilir ve keskin kenarlarıyla onarılamaz hasarlara yol açabilir. Bu nedenle köpeğinize verdiğiniz kemiğin boyutuna dikkat etmeniz oldukça önemlidir. Çiğneme ihtiyacını karşılayacak ancak parçalayamayacağı ya da yutamayacağı kadar büyük bir dana kemiği verirseniz, mesela kemik bir şekilde ödül bile olsa herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Ama tavuk, bıldırcın veya bunlar gibi küçük hayvan kemikleri verirseniz işte bunlar tehlike arz ederler. Bir pet shop'ta bulabileceğiniz diğer ödül türleri ise şu rengarenk olan ödüllerdir. Böyle kırmızı veya yeşil gibi tuhaf renklerde olabilir. İçeriklerine dikkat ederseniz genellikle nişasta ilk sırada yer alır. Ardından şeker, çeşitli katkı maddeleri, tatlandırıcılar ve emülgatörler gelir ki bunlar zaten ödülü yenilebilir bir şey olmaktan çıkarır. Sonrasında ise aroma artırıcılar veya et kokusu eklenir. Bu da ödülü köpeğiniz için çekici hale getirir. Oysa köpeğiniz aslında bu hiçbir faydası olmayan nişastayı tüketecektir. Bu tarz sağlıksız ödüller yerine köpeğinize doğal içeriklerle hazırlanmış, doğal olarak kurutulmuş ödüller verebilirsiniz. Eğitim sırasında ödül olarak veya yürüyüşlerde verebilirsiniz. SuperPet ödülleri tek bir bileşenden yapılır ve kesinlikle katkı maddesi içermez. Örneğin tavuk ödülü sadece kurutulmuş tavuk filotosudur. Akciğer ödülü ise düşük sıcaklıkta özenle kurutulmuş dana akciğeridir. Bu tür bir ödül verdiğinizde içeriğinden yüzde yüz emin olur ve evcil dostunuza sağlığına zarar vermeyecek doğal bir ödül kullandığınızı bilirsiniz. Doğal SuperPet ödüllerini mağazamızdan sipariş edebilirsiniz. Bağlantı videonun altındaki açıklama kısmında. Köpekler için kesinlikle yasak olan meyvelerden biri ayva. Diğeri ise meyve sınıfına giriyorsa avokadodur. Bu meyveler köpekler için toksik maddeler içerir. Bu yüzden bunları taze, kurutulmuş veya pişirilmiş fark etmeksizin hiçbir şekilde dostunuza vermeyin. Köpeklere verebileceğimiz bazı narenciye türü meyveler de vardır. Ancak alerjik reaksiyon ve hassasiyet gösterebilecekleri için dikkatle gözlemlemek gerekir. Narenciye türlerinin yanı sıra ananas, hurma, incir ve mango gibi meyveler de köpeklere verilebilir. Fakat mutlaka tepkilerini ve alerjik belirtileri gözlemleyerek dikkatli bir şekilde verilmelidir.
Köpeklere asla verilmemesi gereken bir diğer toksik bileşense uçucu yağlardır. Her ne kadar bunları saf haliyle bile vermek imkansız olsa da tarçın yağı, çay ağacı yağı, ylang ylang gibi bazı uçucu yağlar köpeğinize kesinlikle verilmemeli veya solunum yoluyla bile maruz bırakılmamalıdır. Bu yağlar difüzörde bile kullanılmamalıdır. Çünkü köpekler bu yağların buharlarını soluduklarında toksik zehirlenme yaşayabilirler.
Difüzörüm zeminde duruyor diyelim. O zaman anlarım. Peki en üst rafa koysam köpeğim yine de etkilenir mi?
Difüzörün nerede durduğu fark etmez. Bu bahsettiğim toksik yağlardan birini içeriyorsa köpeğiniz buharını soluyarak yine de toksik etkilere maruz kalabilir. Eğer çok sevdiğiniz o harika uçucu yağlardan vazgeçmeye hazır değilseniz köpeğinizi en azından bu yağların kokusundan uzak, iyi havalandıran başka bir odada tutmanızı öneririm. Alternatif olarak lavanta veya aynı sefa gibi zararsız uçucu yağları tercih edebilirsiniz. Ancak lavanta yağı siz ve köpeğiniz için sorun teşkil etmese bile kediniz için aynı durum söz konusu olmayabilir. Bunu da unutmamanız önemli. Tüm beslenme şekillerinde dengeyi sağlamak ve evcil dostunuzu sağlıklı bir şekilde beslemek çok önemlidir. Bu nedenle köpeğinize vermemeniz gereken bu ürünlerden lütfen kaçının. Bunun yerine köpeğinizin gerçekten ihtiyaç duyduğu ve sağlığına faydalı olacak ürünleri tercih edin. Bu önerileri dikkate alırsanız evcil dostunuzun sağlığı etkilenmeyecektir. Bu şekilde evcil dostunuza can sıkıcı veteriner ziyaretleri ve hastalıklarla uğraşmadan uzun ve mutlu bir yaşam sunabilirsiniz.